Numaralandırılmış cümlelerden bir paragraf oluşturulmak istense anlamlı ve kurallı sıralama nasıl olur diye sormuş. Cümleleri tek tek okuduğumuzda görüyoruz ki en uygun giriş cümlesi 4 numaradır. Pasev'in Gide ve Kafka'nın günlüklerini okurken kendisinden bahsettiğini görürsünüz. Sonrasında ama onlar kendilerinden bahsederken yani yola çıkarak bir başkasının iç dünyasına ulaşabilmişlerdir. Daha sonra başkalarının kendi kendileriyle yüzleşebilmesine katkıda bulunabilmişlerdir. Sonra bize diyor ki bugün yazardan beklenen ise başkası olma, kendin ol devamını getirmiş. Neden? Çünkü kendine başkası üzerinden bakamayan bir yazarda okuyucu ne bulabilir ki demiş. Baktığımızda cevabımız C seçeneği. Aşağıdaki cümlelerden hangisi bu parçanın hem başına hem sonuna getirilirse parçanın anlam bütünlüğü bozulmaz demiş. Parçaya bakalım. Dil bizi başkalarına, başkalarını ve başka nesneleri bize yansıtan bir aynadır. Dili doğru kullanmak, burada önemli olan dil. Doğru anlamak bu aynayı mükemmelleştirmek demektir. Kullandığımız çağdaş araçlardaki göstergelerin, ekranların, ibrelerin bir an için bozuk olduğunu düşünün. Bu bir felakettir. Fakat bir toplum için ondan daha büyük bir felaket vardır ki o da insanlar arasında bir iş bölümü içinde görev alan kişiler arasında fikir ve görüş alışverişinde bulunanlar arasında dil aynasının görevini tam yapamamasıdır demiş. Baktığımızda biz dili ne kadar iyi tanıyor, dili ne kadar iyi kullanıyorsak iletişimimiz o kadar iyi olur. Hem başa hem de sona getirdiğimizde anlam bozulmuyor. O yüzden cevabımız A seçeneği. Bu parça iki paragrafa bölünmek istense ikinci paragrafın ilk cümlesi aşağıdakilerden hangisi olur demiş. Beynimiz kelimeleri şaşırtıcı bir hızla resimlere dönüştürebilen bir cihaz gibidir. Bilgileri aklımızda tutmamızı sağlayan kısım beynimizin görüntü oluşturabilen kısmıdır. Sonrasında bu nedenle soyut bilgileri hafızamıza almak için onları somutlaştırıp zihnimizde canlandırmalıyız. Devam etmiş. Dünyanın birçok yerinde psikologların yaptığı araştırmalar zihinde canlandırma işleminin belirgin olarak işe yaradığını ispatlamaktadır derken psikologların araştırmasından bahsetmiş, farklı bir konuya geçiş yapmış. Yani cevabımız C seçeneği.
Bu parçada boş bırakılan yere anlatımın akışına göre getirilebilecek en uygun cümle aşağıdakilerden hangisidir? Eleştirmenin belki sıradan okurdan farkı ilk bakışta duyulmayan sesleri duyabilir olması. Bunu nasıl yapabilir? Belki kuramla yapıtı karşı karşıya ya da yan yana getirebilir. Belki bir yapıtı başka bir yapıtla yan yana getirebilir. Belki yapıtı kendi iç dünyasından, kendi yaşantısından aldığı verilerle yan yana getirebilir. O zaman ortaya çıkacak perspektif değişikliğiyle yapıt daha fazla konuşma imkanına sahip olur demiş. Cevap şıklarını okuduğumuzda en uygun cevap ben hep eleştiriyi yapıtı konuşturma çabası. Burada da konuşmadan bahsetmiş olarak düşünüyorum demiş. Yani cevabımız E seçeneği.